D-Lo Beats.
Yalnız değilim. Yalnız olduğumu hissediyorum. Sen yoksun diye mi? Umarım öyle değildir. Kandırıyorum kendimi, savaştığım gölgemi. Gölde çıkan cesedin kaybolmuş gömleği. Cinayetin izleri maktülü tarif eder. Faili sen, gidince polisler meçhul der. Suç ortağı lazımsa alo de. Kurtulup gelirim charondan. Styks nehri gözlerime akıyor. Gözlerimde uyku diye dileniyor. Uyku yok, uyku yok, yazacağım duygu çok. Uyku yok, uyku yok, yazacağım duygu yok. Yıllar geçti geçmedi içimdeki nefretim. İhtiyacım var sana, öldürmek için seni. Bir bıçak, bir silah, yetmiyorsa bir ilah. Faça attım ruhuma, sen çıktın tek günah.
Lose? I don't lose! I win! I win! I'm a lawyer! That's my job! That's what I do!
I rest my case. Vanity is definitely my favorite sin.